Evet, şimdi dükkanın içerisine girdik. Bizim Iğdırlı hemşerimizin Avenue Beylikdüzü'ndeki alışveriş merkezinde çok cici, çok güzel bir dükkan açmış. yüzde doksan ürünler Iğdır'dan geliyor. Neler mi var, neler yok ki? Sarı erik kompostosu, patlıcan reçeli, fiyatlar günceldir. Meyve suları var, şekerleri sıfır şeker, kendi meyvenin kendi tadında. Burada yine şeftali marmelatı, ayva marmelatı, Iğdır'ın turşusu, yine kahvaltılık soslar var burada. Kuru kayısı Iğdır'a ait. Burada yine ada çayımız, ıhlamurumuz var. Çok güzel Iğdır'ın salatalık turşusu. Boncuklu boncuklu salatalıklar var. Şimdi ismini hatırlayamadım. Biber turşusu, yeşil fasulye konservesi, ev yapımı, el yapımı, tamamen doğal, közlenmiş kapya biber. Bu evelik otuymuş, onu kaçırdım aradan. Ada çayının hemen yanındaymış. Burada köy erişteleri, sade erişte, organik tamamen. Burada tatlı kapya biberli eriştesi var. Fiyatlar da uygun, yetmiş beş lira. yetmiş beş lira. Yine elma kompostosu, kayısı kompostosu, acı biber turşusu, kendi ev yapımı elma sirkesi, üzüm sirkesi, vişne suyu, angelik erik suyu, elma suyu, üzüm suyu. Gelelim en güzel yere, benim en sevdiğim yere, peynirlere. Çok güzel Koçulu marka eski kaşar.
Gravyer, tulum peyniri, göbek kaşarı, dil peyniri, tereyağı çok güzel, tereyağı harika. yüz otuz lira yarım kilosu. Sade yağlar var. Urfa sade yağ diyoruz ya biz. Sarı yağ. Onlar var. Onlar çok güzel. Onu çekeyim. Çok güzel. Bitmedi. Domates salçaları var odun ateşinde. Iğdır'ın kendi domatesiyle yapılmış bunlar. Fiyatları da yetmiş beş lira. Acı biber salçası var. O da yetmiş beş lira. Iğdır'ın kendi salçaları. Tüm domates konservesi, domates suyu. Domates suyu altmış lira. Yine salçalar. Geldik çok güzel bir yere daha. Patlıcan reçeli, vişne reçeli, patlıcan reçeli, ayva marmelatı, acı biber, çeşit çeşit üzüm pekmezi, vişne reçeli, şeftali reçeli. Bu çok ilginizi çekecek. Saralı erik reçeli. Bizim Iğdır'da yöresel olarak söylediğimiz. Evet, karpuz kabuğu reçeli. Yine Iğdır'ın beyaz kayısı reçeli. O da yetmiş beş lira. Bu da yine şalak kayısı reçeli. Iğdır'a özel bir kayısı. Kayısı püresi. Sonra Iğdır'ın kendi karadutundan yapılmış karadut reçeli. Ben çok severim. Ağız yaralarında, aplarda birebir ilaçtır. Bir kaşık yiyin, on beş dakika hiçbir şey yemeyin. Ağzınızdaki yara tamamen geçecektir. Yine komik Iğdır'ın teberze kayısı reçeli. O da yine yetmiş beş lira. Yeşil domates reçeli. Iğdırlılar da başlamışlar domates reçeli yapmaya. Gözümüz aydın. Evet, böyle cici bir dükkan. Şirin. Neredeydi? Beylikdüzü'nde Avenue Alışveriş Merkezi'nin içinde. En son katta, yemek katında. Hepinizi bekliyoruz. Tavsiye ediyorum. Aa, burada ne varmış? Elma.
Iğdır'ın elması.
Iğdır'ın elmasının dilimli elma kurusu. Yine yetmiş beş lira. Fiyatlar da çok uygun. Çalışanlar da çok cici, sıcakkanlı. Iğdır'ı tamamen tanıyorlar. Her şeyi biliyorlar. Hepinizi bekleriz. Ne varmış? Bir tane daha kayısı kurusu. Evet. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.